Ah, hadi bakalım geldi kutular.
Mavi takım yine ikinci etapta.
Ha doğru ama. <laughs> Doğru aslında. Her gün buradaydık.
Kırmızı takım bu, bu hafta yarı zamanlı çalıştı resmen. İlk oyunu oynayıp oynayıp yukarı çıktılar. Mavi takım bir kez daha oyun oynuyor. Ama bu sefer ödül oyunu için oynuyor.
Ödüller her hafta daha da güzelleşiyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim ya, böyle şey şimdi söylenmez kırmızı takım ama mavinin bu oyunu oynamasına sevindim.
Tabii şefim ya.
Hakikaten bu hafta çok dediler çünkü ya.
Teselli ikramiyesi.
En azından ufak bir teselli ikramiyesi olsun.
Ve şaşırdık ki kraliçe yok bugün burada. Dilara. Ne kadar üzüldü.
Cemre neler söyleyeceksin?
Şefim aşırı mutluyum.
Takım bugün bir şöyle bir yüzü gülsün artık, bir motivasyon değil mi?
Çok mutluyum çünkü şöyle takım olarak gerçekten takım olabildiğimizi gösterdiğim için çok mutluyum. Çünkü kötü bir ekip kurmadım. Biliyorum kötü olmadıklarını. Ama bir şekilde o sinerjiyi demek ki o diğer oyunlarda yakalayamadık ama gerçek bir takım oyununda yakaladık, yakaladığımız için aşırı mutluyum. Ee, bir daha olsa ben bir daha aynı takım kurarım yani, yapabileceğim bir şey yok yani.
Ee, geç olsun güç olmasın diyorsun.
Evet şefim.
Çok uyumlu çalıştılar ama gerçekten bunu dışarıda bakarak zaten yani sonuçtan önce söyledik yani. Gerçekten tam bir takım yani gibi çalıştılar. Ee, ama bir kişi var ki burada olmaya rağmen hiç mutlu değil şefi.
Kim o?
Ee, mutlu olamaz. Kazanırsan bile mutlu olamaz.
Kim o abi?
Metin. E, Metin yanlış mı söylüyorum? Mutlu değilsin.
Yok, mutlu değilim. Hiç mutlu. Ama bir şey söyleyeceğim şef. Ben sizden korkmaya başladım artık ya.
Niye?
Beni mi dinliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Yani. Yani.
Harbiden ha, her şeyden haberim var ya.
Haberim var şefim ama biz artık tanıyoruz yani Metin. Tabii ki de herkese burada bir ödül e, kazanmak istiyor yani ama karakter bildiğim için Metin bu kadar ağır kaybedersen var ya gece uyamaz yani.
Tanya mutlu mu?
Tanya çok mutlu.
Aa.
Çünkü kendine eleme pota gönderdikten sonra kazanmaya başladı şefim yani. Demek ki buradan sonra pazartesi gönder, salı günü gönderin pota Tanya. Ha, sonra kazanır zaten yani.
Sonra izleyin. <laughs>
Böyle bir ters motivasyon ihtiyacı var yani.
Şef öyle olur gerçekten, hani haftalardır böyle olur. Siyah önlüğü giydikten sonra performansım artmaya başlar.
Ben hiç görmedi hayatım boyunca. Birisi eleme pota gitmekten sonra ne kadar mutlu olabiliyorsa sen o kadar mutlusun yani.
E çünkü rahatlarım. İlk günden gitseydim çok farklı şeyler de konuşabilirdik ama bir şey değil.
Yok, biraz rahatlasın ya.
Keşke, keşke salı seni gönderirlerse.
Potaya gitmeyen kimdi? Kıvanç galiba.
Alican.
Ve Alican mı? Potaya gitmeyen ikiniz mi varsınız?
Evet şef, Kıvanç'la ben.
Bu takımdan nasıl kurtuldunuz potaya gitmeden? <laughs>
Ben de bilmiyorum şef.
Evet arkadaşlar, zaten uzun bir gün oldu. İnanıyoruz ki yolculuğu için siz de biraz yoruldunuz. Çok fazla zaman kaybetmeden tutun kutuları. üç, iki, bir ve kaldırın. Sıfır atık.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz biz sıfır atıkla ilgili e, programımız başladığından beri çok önem verdiğimiz bir konu. Fakat e, geçenlerde ben Afyon'a gittim. Afyon'a gittiğimizde de e, Danilo Şef'te, Somer Şef'te, hatta Somer Şef'in bu konuyla alakalı bir belgeseli var. Kadın kooperatifleri bizim şefler olarak ve program olarak önemsediğimiz konulardan biri. Ve gittiğimiz her söyleşide de özellikle kadın kooperatifleri üzerinde duruyoruz. Burada sıfır atığın dışında şu anda önünüzde üç ürün var. Yeşil mercimek, sürtülmüş haşhaş ve vişne kurusu. Bu üç ürünü Afyonkarahisar Kadın Kooperatifinden bize geldi. Bu konuda da Afyonkarahisar Valisi Hanımefendi Kübra Güran Yiğitbaşı da gerçekten bu konuyla ilgili e, çok güzel çalışmalar yapıyor. Anlayacağınız hem sıfır atık ürünlerimiz var hem de bir kadın kooperatifinden gelen üç ürünümüz var. Şefim, güzel ürünler değil mi?
Ya vişne kurusunu yedim, çok güzel.
Kadın kooperatifleri de gerçekten çok iyi çalışıyorlar yani.
Vişne efsane yani.
Kadının elindeydi her şey güzel.
Evet, buradan bütün kadın kooperatiflerine ve orada çalışan kadınlarımıza selamlarımızı iletiyoruz. Emeklerinize sağlık diyoruz.
Bravo.
Aranızda bir kişi çok güzel ödüle sahip olacak. Bunu, bu ödülü almak için basit ve kolay. Çok güzel bir tabak yapın, çok güzel bir yemek yapın ve özellikle verdiğimiz ürünleri çok güzel kullanın. Unutmayın, bu bir sıfır atık oyun. O için de bunu mutlaka aklında kalsın. Süreni kırk beş dakika. üç, iki, bir süre başladı.
Kuzu kol, hamsi, patlıcan, avokado, Meksika fasulyesi, kestane mantarı, çilek, kırmızı elma, ceviz, yeşil mercimek. Ee, dediğimiz gibi Afyon'dan Kadın Kooperatifinden gelen sürtülmüş haşhaş, vişne kurusu ve sumak ekşisi var arkadaşlar. Bu ürünlerle sizden harika bir tabak bekliyoruz. Bu oyunun sonunda en başarılı olan arkadaşımız ödülü kazanacak.
Evet, bu ürünler arkadaşlar Afyon Karahisar'dan gelen ürünler. Frigya Kadın Ürünleri Pazarı'ndan geldi bize. Burası bir kadın kooperatifi. E, Frigya Kadın Ürünleri Pazarı'na buradan selamlarımızı iletiyoruz. Ve emeklerine sağlık diyoruz. Nasıl gidiyor?
Güzel şef.
Hamsi mi kuzu kol mu?
Kuzu kol şef. Kuzu kol.
Hamsiyi sevmen.
Hamsiyi de çok severim ama bence ete daha güzel uyan ürünler var. O yüzden eti tercih ettim.
Hamsi kuzu kol.
Hamsi ve kuzu kol.
İkisi birden. Batuhan.
Buyurun şef.
Tercih.
Hamsi.
Metin tercih.
Kuzu.
Doğanç.
Hamsi kuzu.
Hamsi kuzu. Kuzu mu?
Hayır şef, kuzu değil.
Ne?
Ben hamsiyi kullanacağım.